Halk arasında sıkça manuel terapi nedir diye merak edilen tedavi yöntemi, özellikle ortopedik problemlerde, omurga problemlerimizde, bel ve boyun fıtığında manuel terapi sıklıkla uygulandığımız bir tedavi yöntemidir. Klasik fizik tedavi yöntemleriyle birlikte hekimlerimiz eşliğinde kliniğimizde uyguluyoruz. Manuel terapi elle uygulanan bir tedavi yöntemidir. Tedavi uygulayamadığımız tansiyon, şeker, kalp hastalarına yine manuel terapi uygulayabiliyoruz. Bu da onlar için bir avantaj haline gelmektedir. Manuel terapiye gelen kişiyi manuel terapi almadan önce değerlendirmeye alıyoruz hekimimizle birlikte. Yumuşak dokuları değerlendiriyoruz. Çevre eklemleri ve kasları değerlendiriyoruz. Ağrının sebebini ve oluşum nedenini konuşuyoruz. Daha sonra manuel terapi kişi uygun gördükten sonra manuel terapi tekniklerini uygulamaya başlıyoruz. Yumuşak doku mobilizasyonu yapıyoruz. Yani buradaki kastaki halk arasında tetik nokta, kulunç denilen yerleri gevşetiyoruz ve mobilize ediyoruz. Daha sonra eklemlerdeki hareket hızındaki düşmeyi açıyoruz. Burayı manipüle ediyoruz ve normal hızına tekrar kavuşturuyoruz. Manuel terapiden sonra kişi de eski eklem hareket açıklığına döndükten sonra bunu korumak ve sağlamak adına kişiyi postür egzersizlerini öğretiyoruz ve egzersiz programı veriyoruz. Birlikte çalışıyoruz hatta burada.